Samsun'un o ferah sahil havasında yürüyüş yapanlar, günün ne kadar çabuk bittiğini fark etmiştir. Orta Karadeniz'in incisi Samsun'da Kasım sonu namaz vakitleri nasıl şekilleniyor bir bakalım. 19 Kasım 2025 Salı günü, imsak vakti 5.51'de giriyor, güneş 7.20'de doğuyor. Öğle ezanı 12.25'te, ikindi vakti 14.56'da, akşam ezanı 17.20'de okunuyor, yatsı ise 18.44'te. 20 Kasım Çarşamba günü imsak 5.52, güneş 7.22, akşam ezanı 17.19'a geriliyor. 21 Kasım Perşembe günü imsak 5.53, güneş 7.23, ikindi vakti 14.55'e düşüyor, akşam ise 17.18. 23 Kasım Cumartesi günü imsak 5.55, güneş 7.25, akşam ezanı 17.17. 25 Kasım Pazartesi günü haftaya başlarken imsak 5.57, güneş 7.27, öğle 12.27, ikindi 14.54, akşam ezanı 17.16. 27 Kasım Çarşamba günü imsak 5.59, güneş 7.30, ikindi 14.53, akşam 17.15. 29 Kasım Cuma günü imsak 6.01, güneş 7.32, akşam ezanı 17.14 ve 30 Kasım Pazar günü Samsun'da imsak vakti 6.02, güneş 7.33, öğle 12.28, ikindi 14.52. Akşam ezanı 17.14'te okunuyor, yatsı ise 18.39'da. Samsun'da akşam ezanının 17 çeyreğe kadar gerilediğini görüyoruz. Bu saatler, özellikle çalışanlar ve öğrenciler için eve dönüş yolunda namaz vaktini kaçırmamak adına oldukça kritik.